Merhaba, ben Rüştü Hoca. 80 günde Türkçe kampında 51. gündeyiz. Bakın video üzerinde ufak bir oynamışım belli ki bu sayfada. 1,5 milyona doğru gidiyoruz. Hedef 1,5 milyon demiştik. 1 milyon kutlamasında 1,5 milyonda bir kutlama daha yapalım. Şöyle bir görünelim, ne yapıyoruz, ne ediyoruz, konuşalım demiştik. Abone olmayı, yorumlar yazmayı ve tabii ki videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Bu vurgular önemli, kanalın daha da büyümesi, gelişmesi adına. Lütfen abone olmayan büyük bir kitle var. Videoyu izleyip de videoları izleyip de unutan var. Lütfen abone olmayı unutmayalım, olur mu? Tekrar tekrar vurgulayalım. Soru çözümü 3 değil. Hocam karma soru çözümü. Bakalım ne olacak? Hangisinde bir öge açıklayıcısı ile verilmiştir diyor. Açıklayıcı neydi hocam? İki virgül arasındaki bu ara sözler var ya, işte onlardı. Bakalım. O zaman şuna bakalım. Dur biraz daha taktiksel gidelim. Madem iki virgül arasında olacak. Mesela A şıkkında iki virgül yok. B şıkkında iki virgül yok. C şıkkında iki virgül göremiyoruz. D şıkkında var. Annesinin sözlerini, onu bir ömür destekleyen ifadeleri virgül. Şimdi neyi yazmış? Annesinin sözlerini bir köşeye yazmış. Belirtili nesnenin açıklayıcısı. Doğru cevap kesinlikle Denizli. Edirne'de de yok. Bu kadar basit değil mi? Taktik bu. Hepsinde olsaydı o zaman incelerdik. O zaman saygı duyardım. Kısacası Denizli'de bu iki virgül arasındaki ifade belirtili nesnenin arkadaşlar açıklayıcısıdır. Haberiniz olsun. Yukarıdaki dizelerde numaralanmış sözcüklerden hangi ikisinde, bakın önemli, herhangi bir ses olayı yoktur diyor. Ha, o zaman yalnız kelimesi yalından ünlü düşmesi bir de var. Birin olduğu kısımları eledik. Ölgün, ölgünde yok. İkinin olduğu kısımlar dursun. Kavrulmuş, kavurmaktan 3'te var. Demek ki 2 ve 5. 4'te zaten kayıptan ünlü düşmesi var. P'den ünsüz yumuşaması var. <coughs> Var da var. Vurulmuşsun derken vurulmuş isim falan <laughs> diyemeyiz. Vurulmuş isim de bu arada, evet. Doğal olarak burada bir şey yok. 2 ve 5'te herhangi bir noktalama, daha doğrusu ses olayı yok. Tamamdır, doğru cevap kesinlikle Denizli'dir. Devam hocam, kendine gel hocam. Ne diyor? Cümlelerin hangisinde NM değişiminde örnek bir kullanım vardır? NM değişimi neydi arkadaşlar? Buraya örnek yazacağım ama inşallah buradaki örnekleri tutturmam. Pembe gibi, kambur gibi, şu NM'nin MB'ye dönüşmesi. Tamam, devam. <clears throat> Ne demişti? Buna örnek kullanım var. Sonbaharda, sonbahar istisnai bir kullanım arkadaşlar. Bir birleşik sözcük bu. Son ve bahar. Doğal olarak burada herhangi bir NM değişimi olmamış ama devam edelim. Sana giden bütün yollar kapalı biliyorum. Biliyorum gençliğim yolunda son bulacak. Tamam. İstanbul'da öyledir arkadaşlar. NM değişimi ses olayının istisnai görüntüsüdür özel isim olduğu için. Yarın gelse çok iyi olurdu aslında. Verecekleri arasında saklambaçtan, burada var işte. Saklambaç. Bakın arkadaşlar. Saklambaç kelimesinin kökü tabii ki saklamaktan saklanmak. Saklanmaktan da saklambaç. Yani aslında kelimenin kökünde, kendisinde daha doğrusu N harfi var. Ama saklambaç demek zor olduğu için saklambaç demişiz. M'ye çevirmişiz onu. İşte NM değişiminin çok güzel bir örneği. Peki diğer sözcüklere bakalım, cümlelere. Gözlerin bir girdaba hapsolmuş, sürüklüyor ardında ne varsa, eyvallah. Sakındığı bütün gizlilikler ortaya çıkıyordu. Artık saklayacağı bir şey yoktu, tamam. Ah benim gençliğim, ah ne zaman yitip gittiniz de bilen olmadı. Saygı duyarız. 2 numara benim doğru cevabım. Bursa'yı işaretler. Geçerim hocam. Şu kalemi de Allah aşkına bir değiştir ya.
Şu kalemin rengini vallahi sevmedim. Ne öyle mor mu pembe mi yeşil ne oldu belli. Evet. Bitişik ayrı yazımla ilgili yazım yanlışı yoktur diyor. Bismillah. Yazım yanlışlarında yoktur sorusu en tehlikeli sorulardır. Atıyorum cevap A ise diğer 4 şıktaki yazım yanlışını bilmen gerekir. Cevap E ise diğer 4 gibi gibi gibi. Yani diğer 4'ü bulman lazım. Hadi o zaman başlayalım. Onun bu konudaki barışsever tavrı sevenler ayrılmaz biliyorsunuz. Taktiğimizi yıllar öncesinde söylemiştik. Bir daha bir daha dile getirelim. Sevenler ayrılmaz hocam, bu kadar basit. Doğal olarak barışsever bitişik olmalı. Tamam, burada yanlış var. Yoktur'u arıyoruz biz. Devam. Ödevlerin bir kısmını akşamüstünü hatırlayacaksınız. Soyut bir şey ifade ettiği için bitişik yazılmalıydı. Tamam. Devam. Aynı sırada yan yana otururken yan yana ayrı, burada sıkıntımız yok bile onun bu alışkanlığını fark edemedim. Orada yok ama burada var. Fark edemedim derken fark etmek ayrı yazılır arkadaşlar. Düşme ya da türeme yok. Bu yardımcı eylemi neden bitişik yazalım? Burada da yazım yanlışımız var. Yoktur arıyoruz. Kuramlarıyla daha önceki bilinçaltı söylemlerin bilinçaltı soyut bir ifadedir. Bitişik yazılmalıdır. Bu da yanlış yazılmış. Yurt içi, yurt içi ayrı doğru. <coughs> Seyahatine çıkacağını haftalar öncesinden çalışanlara söylemişti o. Hocam yurt içi kargo bitişik değil mi? Ya kurum kuruluş adı Allah'ını seversen öyle tescillenmiş. Yurt içi ayrı yazılır değil mi? Yurt içi, yurt dışı. İç ve dışı lütfen ayrı yazalım. Evet devam. Hangisinde bir yazım yanlışı vardır diyor. 14T demiş. T olarak kullanılması gayet doğru. Sertleşme var. Nokta konulması da gayet doğru. Türkçenin derken Türk kelimesi bakın dikkat. Çağ yapım eki almış. Yapım eki varsa gelen hiçbir ek ayrılmaz demiştik. Yani Türkçenin ifadesini böyle değil, aynen şöyle yazmamız doğruydu. 2 numarada yazım yanlışı var. Bence çok iyi bir soru. Yani gören sayısı az olabilir, o yüzden üzülmeyiniz. Hiçbir bitişik. Güçtü. Sıkıntı yok. Kolektif. Hocam kolektif olmayacak mı o? Hayır, artık tek L ile kullanılıyor. Kolektif diye yazılıyor. Aklınızda bulunsun. Doğru cevap 2 numara. Yani Bursa. Devam hocam. Evet, geldik bir başka soruya. Bu parçadaki numaralanmış yerlerden hangisine 3 nokta konulmaz diyor. Dikkat! Burada uyumamalısın. Gece yarısından beri bilmediğimiz bir yöne doğru gidiyoruz. Hiç durmamacasına. Şimdi 3 noktaya çok müsait görünüyor ama gidiyoruz diyor. Bitmiş yani cümle aslında. Burada küçük bir devriklik <laughs> yaparak artistlik yapmış. Buraya 3 nokta konulmaz. Net cevap. Devam. Yolun sağ tarafında bir nehir. Onun hemen yanında bir tren yolu. 3 nokta gelir. Arabanın içinde sıkıntı, huzursuzluk 3 nokta gelir. Arada bir kamyonların peşinde dakikalarca sürüp giden bir kuyruk gelir. Yamaçlarda koyunların otlatan çobanlar gelir. Hepsine 3 nokta gelir. Bire gelmez. Evet, 51. gün kampının, daha doğrusu 80 günde Türkçe kampının 51. gününü bitirdik hocam. O zaman 52'de yarın inşallah görüşmek üzere. Kolay gelsin.